Süleyman Hocam, sınav anında bazen en küçük bir ses dahi dikkatimi dağıtıyor. Bu durumla nasıl başa çıkacağım?
Hah.
Bunu yaşayan çok fazla öğrenci var değil mi hocam? Bir kalem gıcırtısından, hapşırıktan, o an bir burun çekmeden bile rahatsız olan öğrenciler var.
Çok harika. Aslında dış yani bir ıssız yerde yürüyen kişi çıtırt diye bir şey ettiğinde korkuyorsa refleks yapar mesela.
Evet.
Çocuk korktuğu sorularda, bilişsel yükü fazla sorularda, yani kendisinin iyi öğrenmediği, bilimsel olarak bilişsel kapasitesinin yetersiz olduğu o soruları cevaplamak için sorularda aslında dış sesleri göz ardı edemiyor.
O yüzden etkileniyor yani.
Tabii hangi soruda zayıfsa sevgili Nuriye yardımcı, onda daha fazla dış sesler onu rahatsız ediyor. Onun için biz burada şunu bilmemiz gerekiyor. Öğrenci sınava kolay sorulardan başlayacak. Kolay soruyu nereden anlayacak? Deneme sınavlarında hangi konuların sorularını en kolay, rahat, hızlı çözüyorsa o konuların sorularından başlayacak. Bakın bilim şunu söylüyor son olarak. Sınavdan önce korkulan çok sayıda şey vardır. Çocuk annesini, babasını, rakibini, onu, bunu, herkesi gözünün önüne getirir. Ama sınav anında korkulan tek bir şey vardır. O da çocuğun çözmekte olduğu soruyu çözemem korkusudur. Bu da o soruya tünel görüşüyle odaklanıp anneyi, babayı, dış sesi, kalem sesini göz ardı etmesine sebep oluyor. Onun için sınav anı, sınav stresi tam olarak bir sınav kaygısıyla örtüşmüyor. Bir soruyu çözemem gibi basit bir korkuya kadar indirgeniyor. Lütfen panik yapmasınlar.
Bir öğrenci